15 dakikalık nefes izleme meditasyonuna hoş geldin. Önümüzdeki 15 dakika odaklanma için hızlı bir destek sunan, zihnimizin berrak ve sakin kalmasını sağlayan nefesle birlikte yol alacağız. Odaklanmak ve sakinlik. Nefes bunlar için harika bir araç. Çalışma boyunca hedefimiz basitçe farkındalığını nefes üstünde tutmaya çalışmak. Şu an ve nefes. Sadece şimdiki şu anda. Başlamadan önce dilersen birkaç derin nefes alıp verebilirsin. Olan herhangi bir gerginliği atmak için uzun, derin, yumuşak, sakin nefesler. Ve istersen gözlerini de kapatabilirsin. Şimdi izin ver, yavaş yavaş nefes kendi normal haline dönsün. Kendi normal hali neyse, hızı, süresi, nasılsa öyle. Değiştirmeden, şu an her nasılsa akan nefes. Dikkatini nefesin giriş ve çıkışına getir. Nefesin girişi, izlediği yol, nefesin çıkarken izlediği yol. Nefesin nasıl hissettirdiğinin farkına var. Sadece nefes. Nefes alma hissi ne demek? Aslında biliyorsun. Fark et. Bedenin nefesle birlikte hareketini. Fark et hangi beden bölgesi daha hızlı hareket ediyor? Hangi bölümünde daha yavaş? Şimdi dikkatini, odağını nefesi en çok hissettiğin yere getir. Belki karında, belki göğüste, belki göğüs kafesinde, kaburgalarda ya da omuzlarda.
Belki de burun deliklerinde hissediyorsun nefesi. Burun deliklerine girdiği yerde. En çok nerede hissediyorsan nefesle orada kalmaya devam et. O bölgede nefesin hissiyle kalmaya devam et. Bu his belki genişleme ya da küçülme, yükseliş ve iniş ya da girip çıkan nefesin sıcaklığındaki değişim. Fark et, her nefes alışverişinde tüm bu hislerin an be an, her nefes alışta ve her nefes verişte değiştiğini fark et. Şimdi nefesini daha derin, ince bir yerde takip et. Burun deliklerinin kenarında. Nefesin giriş ve çıkışını izle. Serin hava içeri giriyor, ılık hava dışarı çıkıyor. Ya da nefesin dokunuşu, burun deliklerinin hemen altında, üst dudağındaki hisler. Sadece bu noktaya dikkatini sabitle ve nefesi izlemeye devam et. Nefesin girerken ve çıkarken izlediği yolu takip et. Dikkatini ve farkındalığını bu alanda tutmaya devam et.
Farkındalığının ve odaklanmanın güçlenmesine yardımcı olmak için sadece nefes. Belki nefesin değişik yönlerini fark ediyorsun. Belki nefesi sağ burun deliğinde ya da sol burun deliğinde hissediyorsun. Ya da belki de ikisinde de aynı anda. Belki nefesin uzun ya da kısa, derin ya da sığ. Nefes alışveriş sırasında değişen sıcaklığı fark ediyorsun belki. Nefesle kalmaya devam et. Ne zaman dikkatinin bazı endişeler ya da düşüncelerle ya da geçmişte ya da bugün olan, hatta yarın olacaklarla ilgili dağıldığını fark edersen hiç üzülme ya da hayal kırıklığı gelmesin. Ne zaman fark edersen, fark ettiğin an sakince ve gülümseyerek nefese geri gel.
Şimdiki şu ana. Şu anda bunu fark ettin. Tamam, kayboldum belki. Yine şu an fark ettin. Yeniden ve yeniden. Hep geri, nefese gel. Farkındalığını eğitmeye çalıştığını hatırla. Tüm bu pratikle sabrını, direncini, konsantrasyonunu, odaklanmanı eğitiyorsun. Zihnin sakinliği, sabitliği, rahatlığı bulması için buradasın. Yapman gereken hiçbir şey yok. Yeni başka bir şey yapmana gerek yok. Sadece nefesi nerede fark ediyorsan orada izlemeye devam et. Sabırla. Sadece nefes. Nefesin ilk temas ettiği yerde dikkatini, odağını tutmaya devam et.
Sabırla, sadece nefes. Hazır olduğunda içinde bulunduğun odayı fark et. Yavaşça dikkatini çevrede duyduğun seslere getir. Dilersen ellerini kalbine götür. Kendine, zihnine, bedenine bakmak için ayırdığın bu zaman için teşekkür et. Bedenine, nefesine, zihnine şükranlarını sun. Günün geri kalanında bu halini hatırlaman ve çevrendeki herkesle paylaşman dileğiyle hazır olduğunda gözlerini açabilirsin.